Selam arkadaşlar. Bugün Expiel Videoları kanalından arkadaşımla haxbal oynayacağız. Dediğimiz gibi pazartesi günleri oynuyorduk. Selam de kanka.
Selam. Şimdi ben videoya başlıyorum.
Tamam başlat.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bir haxbal videosuyla daha karşınızdayım. Başlıyoruz. Baba piknik, baba piknik. Ha. Merhaba arkadaşlar. Bir haxbal videosuyla daha karşınızdayım. Baba Piknik'te selamlar.
Ben buradayım. Bir dakika, ben tek olayım o zaman. Bir dakika, ben karşıya geçiyorum. Olmadı. Gol olmadı. Çok iyi oldu benim için. Ama şimdi oldu. Bu da kötü oldu biraz.
Ve asist. Asist. Pardon, gol attım ya, şaşırdım.
Evet, arkadaş kendi kalesine attı sağ olsun. Sen hangi mini games'i çekeceğini anlattın mı?
Hayır.
Ha, ben de o zaman videoda söylemeyeyim. Müzikli müzikli yaptım ben onu, sen de öyle yap istiyorsan.
Tamam.
Hadi be. Adam biraz daha hızlı olsa çıkarıyorduk. Ama neyse. Yarın gole çekeceğiz değil mi?
Evet.
Yine birlikte çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada ben demiştim birlikte video çekeceğiz diye, birlikte çekmeye başladık artık zaten.
Evet.
Bunu da söylemiş olduk.
Bu arada golümüzü de attık. Bu gol de iyi oldu. 3-3 oldu maç. Berabere.
Woohoo!
Ne indiriyor lan acaba?
Arkadaşa soruyoruz.
Ha, ne indiriyordur lan acaba? Şunu atsak acaba lag biter mi lan?
Ha?
Adama attım, lag gitti herhalde. Biraz daha indi.
Ya
Şunu da atıyorum. Bu da laglı. İzleyenler görür zaten. Lag oldu lan.
yeni mi fark ediyorsun? O kadar videodayız.
Normalde zaten lag oluyor da. Aşırı oldu ama.
Aynen. Oo, gol! Gol! Gol atıyorum işte böyle.
Sen mi attın lan?
Evet.
O kadar lag var ki ben attım diye gözüküyor. Neyse videoda görürüm zaten kim attı. Önemi yok zaten kimin attığını. Sonuçta gol olması önemli.
Son dakika lan yemeyin.
Adam tek kaldı. Ya yedik ama.
Ya bak şimdi nasıl atıyor.
Yedik ama.
Aa bitti daha.
Ya.
Bu arada şeyi anlatacağım.
Adam tek ya.
Biz Point Blank'ı çekemiyoruz. Point Blank olmuyor. Teknik sorunlardan dolayı. Ben çekemiyorum daha doğrusu. Sen çeker misin bilmiyorum da.
Ben çeker miyim bilmiyorum gerçekten de. Acaba çekebilir miyim?
Bende olmuyorsa muhtemelen sende de olmaz diye düşünüyorum da. Oyunun ayarlarıyla ilgili sorun var galiba çünkü.
Teknik arıza var. Kusura bakmayın.
Dedim işte zaten teknik sorunlar var. Düzeltmeye çalışırım yine de herhalde olmaz. Önceden söyleyeyim. Yani olmayacağını sanıyorum ben.
Video bitsin sana bir şey daha çekime önerisi vereceğim. Tamam mı?
Sen açıklamadın değil mi?
Açıklamadım ama bir sürprizim daha olacak arkadaşlara.
Gerilim müziğiyle açıkla dediğim demin dedim galiba.
Tamam tamam.
Videoyu dondur.
Telefonum çalındı ya oğlum.
Videoyu dondur, dondur videoyu.
Niye?
Ha tamam. Telefonu açtıysan sorun yok.
Ya 2 2 2 2 2'ye 1 diyecektim, 2'ye 2 oldu ya.
Oğlum ne olacak zaten? Diğer adam AFK.
Değil.
AFK.
Değil.
Oğlum AFK baksana.
Ya o adam tek oynuyor ya.
Adam Hard Pro çıktı la. Ben videonun ismini ne koyacağımızı buldum.
Gol!
Adam
3-1 yapıyoruz.
ya 3-1 yapsak ne yazar? Zaten yenildik oğlum. Ben videonun başında da ne yazacağım bu pro adamla oynarken.
Ha.
Hard pro adam.
Videoyu bitirelim mi? Bir dakikaya baksana.
Bitirelim. Benimki 8 oldu.
Benimki 9:15. Bitiriyorum ben.
Benimki de 9 oldu. Ve görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen. Videolar gelecek bu arada.
Videolar gelecek.
Meraklanmayın.
Aynen.
Yarın gole çekeceğiz birlikte.
Evet. Gole çıkacağız.
Onun dışında
Maç yaparız belki ama teknik arıza çıkabilir yine. Kasma sorunu.
yok, goleyde olmuyor. Goleyde olmaz. Bir tek kasar en fazla. Haxbal'da da kasıyor zaten.
Kasar.
Neyse, benim kapamam lazım.
Neyse.
İyi günler.